Herkese merhabalar. Adım Erhan Mutlu. TEPESEO Dijital Pazarlama Ajansı'nda e, operasyon e, yöneticisi olarak görev alıyorum. E, Bugün sizlerle Google Ads, e, eski adıyla Google AdWords üzerine konuşacağız. E, Bildiğiniz üzere e, Google Ads, e, eski adıyla AdWords, e, dünyanın en çok bilinen, en çok kullanılan e, dijital pazarlama araçlarından, e, Google e, internet reklamlarından e, öncülerinden bir tanesi. E, öncü bir e, dijital pazarlama aracı. E, dolayısıyla bunun önemini e, bugün konuşacağız. E, buradaki e, Google Ads nedir? İşte Google e, ve Google Ads istatistikleri nelerdir? E, reklamcılık terimlerini ve anlamlarını konuşacağız. E, Google Ads reklam türlerini konuşacağız. E, reklam stratejilerinin belirlenmesi üzerine konuşacağız. E, Google Ads üzerinde bir reklam kampanyası oluşturmayı deneyeceğiz birlikte. E, reklam performansları üzerinden konuşacağız. Etkili bir reklamı e, nasıl elde edebiliriz? Bunun için neler yapmamız gerekir? Bunların üzerine konuşacağız. E, reklamlarda kullanacağımız anahtar kelimeleri ve kullanım şekilleri üzerine konuşacağız. E, ürün ve hizmetlerimizi en iyi şekilde ortaya çıkartabilmek için Google reklamlarında neler yapmamız gerekiyor? Bunların üzerine konuşacağız arkadaşlar. E, reklam çalışmalarının raporlanması üzerine konuşacağız. E, müşterilerinizin ya da e, kendi işletmeniz için yaptığınız reklamları e, daha iyi geliştirilebilmesi için e, bu raporların e, iyice okuyunup, okunup analiz edilmesi gerekir. E, daha iyi bir reklam çalışması yapabilmek, yapabilmek için e, oradaki e, dataları iyi okumak gerekir. Buna göre web sitenizde e, iyileştirmeler yapmanız e, daha mümkün olur. E, Google'ın diğer, diğer değer katan analiz ve öğrenme platformları üzerine konuşacağız. E, bunlar Analytics, Google Trends, e, dijital öğrenme gibi e, platformlar. Yine Google'ın e, değer katan platformları. E, bir de yeni başlayanlar için Google Ads'in bir kampanyası var. E, ondan da bahsedeceğim. E, güzel destekleyici bir kampanya. En son onu da konuşacağız. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle e, Google Ads nedir? E, Google'ın bir çevrim içi reklamcılık aracıdır. E, iki bin yılında Google AdWords e, adıyla piyasaya sürülmüştü bu araç. E, iki bin on sekiz yılında e, yeniden markalaştırılarak e, Google Ads olarak yeniden karşımıza çıktı. E, Google'ın e, tamamıyla tüm logoları, U R L'leri vesaire köklü bir değişikliğe uğradı. E, bununla birlikte iki bin on sekiz yılından beri de sürekli güncelleniyor. Yeni yeni araçlar kuruluyor, yeni e, sistemlere geçiliyor. Özellikle dönüşüm e, tabanlı reklamcılık e, çok popüler olmaya başladı. Bundan da bahsedeceğiz. İşletmelerin e, istenen kitlelere ulaşmak için arama motorlarında ve diğer e, ortak platformlarda, şunu biraz kapatayım, yer, yer kaplıyor bu şey. E, diğer ortak platformlarda reklam göstermesine yardımcı oluyor. Yani bu e, sadece Google özelinde değil, e, Google'ın iş ortaklarında da reklamlarınızın e, görünmesine e, yardımcı oluyor. Yani e, biliyorsunuz hem Google Ads var, e, bir de e, web sitelerinin e, yüksek hitli özellikle web sitelerinin e, Google'dan reklam e, ücreti alabilmesi için yaptıkları bir de Google AdSense tarafı var. E, firmalar, kişiler kendi web sitelerinde Google için, Google reklamları için özel alanlar açıp e, buraya Google'ın reklamlarının gelmesini sağlıyorlar ve tıklanma başına ücret alıyorlar. Dolayısıyla Google da burada e, görüntülü reklamcılığı biraz e, ortaya çıkartıyor. Yani sizin reklamlarınız sadece Google'da değil, e, Google'ın bu iş ortaklarının e, tüm web sitelerinde e, sizin istediğiniz ölçüde bunlar e, çıkabiliyor arkadaşlar. E, web sitenin Google'da ilk sayfada çıkmıyor olsa bile Google Ads sayesinde biliyorsunuz e, en üstlerde, en altlarda bu Google reklamları mevcut. Şimdi e, Google Ads'in biraz istatistik, istatistiklerinden konuşalım dilerseniz. E, sadece Haziran ayında bu iki bin yirmi ikide Google'ın toplam ziyareti seksen beş nokta iki milyarmış. E, dünya çapında Google arama motoru pazar payının yaklaşık yüzde doksan ikisini kontrol ediyor. E, Google'da her saniye altmış binden fazla arama sorgusu giriliyor. Yani e, her geçen saniye altmış bin e, arama yapılıyor. E, böylece günlük e, beş virgül altı milyar arama geliyor. Buna göre iki trilyon civarında arama yapılıyor. Yani çok e, devasa bir e, arama hacimleri bunlar. Dolayısıyla bunlar işte Google'da kendi ürün ve hizmetlerimizi e, reklamlarını yapabilmemizin e, en iyi şekilde olanak sağlıyor diyebiliriz. E, küresel trafiğin yaklaşık yüzde elli sekiz virgül doksan dokuzu mobil cihazlardan oluşuyor. Biliyorsunuz artık e, mobil cihazlar da e, çok fazla e, kullanılıyor. Yani artık bilgisayarın, yani desktop'un, laptop'un önüne geçmiş durumda. E, tabletlerin de elbette ki önünde. E, bunları da konuşacağız. Şunu da bir basalım. Toplamda yaklaşık yüz doksan Google arama motoru var. E, bu ne demek? E, yaklaşık yüz doksan ülkede Google var. Yani com nokta t r gibi, com nokta b g gibi Bulgaristan, com e, işte sizin aklınıza gelen tüm ülkelerde e, Google var ve onun reklamları o ülkelere özel de yapılabiliyor. Bunu da üzerinden geçeceğiz.
E, reklamlar sayesinde marka bilinirliği de büyük ölçüde artıyor. Özellikle yeniden pazarlama reklamlarında, birazdan konuşacağız bunları da, e, çok küçük tıklama başı maliyetlerle e, yüz binlerce, milyonlarca görüntüleme alıyor bu reklamlar. Yani hiç tıklanmasa e, yüz binlerce, milyonlarca reklamınız e, insanlar tarafından, kişiler tarafından görüntülenebiliyor. E, bu anlamda e, görüntülü reklamlar çok önemli. E, marka bilinirliği açısından. E, ilerleyen slaytlarda onları da konuşacağız. E, kullanıcıların yüzde kırk altısı Google'da ilk üç reklamı tıklıyor. E, artık Türkiye'de genç e, neslin daha iyi bu konuları bildiği için e, bu oran belki e, Türkiye'de daha düşük olabilir. E, insanlar daha çok organik aramalara güveniyorlar. E, yani bu Google reklamcılığını az çok e, deneyimleyen insanlar. E, dolayısıyla e, e, yine de çok büyük ölçüde e, Google reklamları tıklanıyor. E, tüketicilerin yüzde doksanı reklamların satın alma kararını etkilediğini kabul ediyor. Yani e, yapılan anketler bu. E, belki yine bu Türkiye'de biraz daha düşük olabilir ama yine de e, gerçekten çok ciddi reklamlar karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Hangi platforma girerse girelim e, belki günde binlerce reklama maruz kalıyoruz. Yani e, gündemi takip edeceğim derseniz e, haber sitelerine girdiğinizde zaten her taraf re- reklam yumağı. E, sosyal medyada da aynı şekilde e, bu Instagram, Facebook gibi Meta'nın e, platformundaki reklamcılık da apayrı bir konu. Belki ilerleyen zamanlarda onları da konuşuruz. E, kullanıcıların yüzde kırk üçü reklamı gördükten sonra bir ürün satın aldı. Tabii bunlar da e, anket e, sonuçları bu ilgili e, web sitelerinin. E, elbette ki yine aynı az önceki konuda da bahsettiğimiz gibi insanlar durmadan e, bir ürünü e, görüyorlar. Bunlar bilinçaltına yerleşiyor. Biliyorsunuz e, sürekli sizi push ediyor, bu ürünü karşınıza çıkartarak satın almayı push ediyor. E, dolayısıyla yine bu görüntülü reklamlarda çok yapılıyor bunlar. E, siz mesela herhangi bir web sitesine girdiğinizde e, bu görüntülü reklamları sürekli görünce bu sefer e, bir gün değil, bir hafta değil, bir ay içinde bu sefer siz bu marka hakkında bir e, sempati oluşmaya başlıyor bilinçaltınızda. Yani bir güven duymaya başlıyorsunuz. E, bu sizi o ürünü satın almaya ikna edebiliyor kısmen. E, oldukça da etkili bir e, reklam pazarlama yöntemi. E, kullanıcıların yüzde ellisi organik sonuçlar ile Google Ads arasındaki farkı anlamıyor. E, az önceki yine konuya biraz dokunuyoruz burada. E, bu Türkiye'de yine e, bizim çağımızın artık e, bilinçlenmesi e, sonucunda belki biraz daha bu oran düşük olabiliyor. Ama e, yine ilk sayfalarda yer almıyorsanız organik olarak e, Google Ads'i e, mutlaka kullanmanızı öneriyoruz. E, markanızın ve e, web sitenizin e, Google'da e, görünür olmasının e, en önemli ilk başvurulması gereken yöntemlerden bir tanesi bu. E, bu tabloda e, Google'ın iki bin yirmi yıllık gelirinin yüz seksen iki buçuk milyar dolarken iki bin yirmi birde e, yaklaşık yüzde kırk bir artışla e, iki yüz elli yedi buçuk milyar dolar olduğunu görüyoruz. Elde ettiğini görüyoruz. E, Google iki bin yirmi birdeki toplam gelirinin yaklaşık yüzde seksen birini reklamlardan elde etti. Yani e, burada Google Ads'in gerçekten pazar payının çok çok yüksek olduğunu, yani e, bu bir otorite haline geldiğini, dolayısıyla e, yani mutlaka e, Google ya, e, reklam vermek istiyorsanız e, Google Ads'in e, kullanılması, tecrübe edilmesi e, burada çok önem arz ediyor. E, Ocak iki bin ondan Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar önde gelen arama motorlarının dünya çapındaki masaüstü pazar payı. Burada görüyoruz ki Google yüzde seksen beş virgül kırk iki gibi e, çok mesafeli, çok e, oran yüksek oranlı bir e, pazarı domine etme durumu var. E, en yakın e, rakibi bile diyemiyorum, Bing. O da e, Windows kullanıcıların e, default'ta gelen tarayıcısı olduğu için, o tarayıcının default e, arama motoru olduğu için büyük ihtimalle bu kadar çıkıyor. E, çok fazla tercih edildiğini ben düşünmüyorum. E, Yahoo'da e, hiç böyle bir ayrıcalıkları olmadığı için e, iki virgül kırk yedide kalmış. Dünya çapındaki e, veriler bunlar. Dolayısıyla Türkiye'de e, çok çok daha farklı. E, Yandex'te Rusya'nın e, işte yüksek, büyük nüfusuna e, nedenle bu kadar yüzde bir çıktığına göre düşünün e, ne kadar e, Google e, popüler bu arama motorlarında. Şimdi Google Ads sözlüğü diye bir alan açtım ben size burada. E, siz bu terimleri e, ya duydunuz ya da ileride e, sık sık duyacaksınız. Dolayısıyla e, bu terimleri bizim e, bir noktada öğrenmemiz gerekiyor. E, ileride ya da hala e, bu pazarlama sektöründe, dijital pazarlama sektöründe, reklamcılık sektöründe var olmak istiyorsanız e, mutlaka bu e, terimlere aşina olmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bunlara baktığımızda G S N e, diye kısaltılan e, Google Search Network, Google Arama Ağı dediğimiz alan e, tamamıyla Google'ın kendi içinde e, bu search alanına yazdığınız alan. E, bu search'ün altında tabii ki e, hatırlarsınız e, orada e, görseller var, haberler var, e, videolar var. Onun yanında alışveriş gibi sekmeler var. Bunların tamamı Google Search Network'ü kapsıyor arkadaşlar. Impression dediğimiz e, reklamların görüntüleme sayısı oluyor. Şimdi birazdan biz e, kampanyalarımızda bu impressionları, e, görüntülenmeleri e, birazdan göreceğiz. E, ne anlama geldiğini daha iyi göreceksiniz. Ama impression reklamınızın Google'da bir kişi tarafından görüldüğünde bir olarak e, raporlara, sisteme kaydediyor. Yani reklamınız bir kişi tarafından görünürse impression bir oluyor. Görüntülenme sayısı. E, tıklamaların e, sayısını gösteren de click oluyor. Yani reklamınız kaç kişi tarafından görüntülenmişse e, bunların yanında kaç kez tıklandığını click olarak görüyoruz arkadaşlar. E, bunun da üzerine geleceğiz. E, bunların nasıl e, reklamlarımızı iyi performansını sağlayıp e, nasıl etkili bir reklam verip e, impression ve kliklerimizi arttırmaya yönelik e, konuları da konuşacağız. C P C denilen cost per click, e, cost per click e, tıklama başına maliyet. E, şimdi e, Google'da terimlerin e, terimler üzerine e, reklam veriyoruz. Google arama e, reklamlarında genellikle. E, şimdi bu tıklamalar için e, rekabete göre bir tıklama başı maliyet oluşuyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. E, bu kalem e, kalem satacaksak eğer e, dolma kalem için e, bir tıklama başı maliyet var. Çok re- rekabet varsa eğer bu kalem için e, tıklama başı maliyetler, örnek veriyorum, elli kuruş ile dört T L arasında değişebiliyor. E, bu değişkenliği de e, sizin e, reklamlarınızın performansı aslında biraz belirliyor. E, birçok etken var. E, hem performans hem e, web sitenizin e, bu anahtar kelimeyle alakalı ne kadar e, iyi optimize edilmesinden tutun, e, daha birçok şeye dikkat edilebiliyor. Yani sizin e, e, domain yaşınızdan tutun e, birçok şeye kadar e, bu o rakamları etkiliyor. E, yüz tıklama olduysa eğer e, tıklama başı ortalama maliyet e, dört lirayla elli kuruştan da verilse ortalamasını örnek veriyorum iki T L olarak çıkabilir. E, bunlar sizin bir sonraki ay e, reklam e, bütçe planlamanızda dikkate alabileceğiniz, kontrol edebileceğiniz alanlar. Size e, önün, önümüzdeki periyotta e, reklam vereceğiniz zamanki bütçenizi daha iyi performans, e, daha iyi ayarlayabilmenize olanak sağlıyor. E, G D N, e, Google Display Network dediğimizde Google görüntüleme ağı. Az önce bahsettiğim bu görüntülü reklamların e, hazırlandığı, sunulduğu e, Google Display Network, e, Google görüntüleme ağı oluyor. Ona birazdan tekrar dokunacağız. E, C T R'da Click e, Through Rate, e, tıklama oranı. E, bu da e, reklamlarınızın ne kadar görüntülenip e, ne kadar tıklandığı. Örnek veriyorum, bin kişi tıkladıysa, şey bin kişi görüntüleyip e, yüz kişi tıkladıysa sizin tıklama oranınız yüzde on oluyor. Yani bu çok düşük çıkarsa, Google'a göre bu yüzde beş bu arada. Etkili bir reklamın, reklam çalışmasının yüzde beş tıklama oranı varsa bu Google'a göre başarılı sayılıyor. Yani e, bu birazdan da konuşacağız bu C T R'la C P C'yi. E, bunlar biraz daha şey reklamlarınızın e, performansının nasıl olduğunu size gösteriyor arkadaşlar. Conversion dönüşüm oluyor. E, dönüşüm demek, e, örnek veriyorum bir e-ticaret web siteniz var ya da bir kurumsal bir web siteniz var. E, bu web sitenizde e, iletişim formları olduğunu düşünelim. E, sizin için herhangi bir web, web sitenizde herhangi bir satış yapmıyorsanız eğer, e, sizin e, müşteri, müşterilerinizin e, bu e, formla sizinle iletişim kurmanızı istiyorsanız eğer, e, reklamlarda bu formun U R L'ini tanımlıyorsunuz. Reklamlarınıza tıklandığında bu formun olduğu sayfa açılıyor ve o forma bir dönüşüm işlemi kuruyorsunuz. O form her doldurulduğunda bir tane dönüşüm sayıyor. E, Google'da dönüşüm tabanlı e, harcama yapıyorsa eğer, e, her o formu doldurduğunda onun için ücret kesiyor. E, dolayısıyla e, reklamları da en çok dönüşüm e, sağlayacak şekilde optimize ediyor Google. E, bu dönüşüm olayı e, çok geniş, e, anlatılması gereken çok önemli bir konu. E, ilerleyen dönemlerde bunun e, daha çok e, duyacağız ve daha çok önemli hale gelecek. E, bütün sistemler aslında e, dönüşüm üzerine artık kurulmaya başladı Google tarafında. E, bunu da tekrar konuşacağız. E, conversion rate dönüşüm oranı. Bu da aynı şekilde e, web siteniz kaç kere tıklandıysa, e, kaç kişi e, o formu doldurduğuyla alakalı. E, yüz kişi tıklayıp e, on kişi formu doldurduysa dönüşüm oranı da yüzde on şeklinde çıkıyor. E, yine bu da e, sizin e, Google reklamlarınızın performansını e, gösterecek değerlerden bir tanesi. Cost da maliyet arkadaşlar. E, ben mesela aylık e, bir reklam çalışması yaptım diyelim. Ekim ayının e, sonunda bir Kasım itibariyle bakıyorum ki ben e, Google reklamlarım için örnek veriyorum on bin T L harcamışım. E, bu tıklama başı maliyetleri de e, gösteriyor cost. E, yani bir anahtar kelimenin kaç kez tıklandığını da görebiliyoruz. E, aylık e, ne kadar maliyetimiz olmuş onu da görebiliyoruz. Maliyet de bu anlamda bu şekilde.
Şimdi az önce bahsettiğimiz gibi bu e, Google Search Network'te e, Google arama ağı, reklamlarınızın gösterebileceği arama ile ilgili bir web sitesi ve uygulama grubudur. E, Google arama ağında reklam verdiğinizde reklamlarınızın anahtar kelimelerinizden biri ile alakalı terimler aratıldığında arama sonuçlarının yayında görünülebilir. Yani bu sizin e, herhangi bir e, ürün almak istediğinizde Google Search'e yazdığınız kısım arkadaşlar. Google Display Network, az önce de bahsettiğimiz gibi e, web sitenizin farklı boyutlardaki banner ve logosunun çeşitli web sitelerin e, reklam alanlarında gösterilmesi olayıdır. Google Web e, sitelerini e, işte çok farklı web siteleri, Finance, Gmail, Blogger, YouTube ve e, aklınıza gelebilecek bütün, neredeyse bütün haber kanalları, işte blog, finans gibi e, Google'dan para kazanmak isteyip e, Google'ın bu e, görüntüleme yer alanlarını kiraladığı, Google'a kiraladığı e, web siteleridir. E, oralarda görünür. E, buna da Google görüntüleme ağı deniyor. E, tıklama oranını az önce konuşmuştuk zaten. E, yine e, burada az önce anlattığım konular var. Dönüşüm oranı da aynı şekilde. Burada şimdi Google Ads reklam türlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Google arama ağı reklamlarından başlayalım dilerseniz. E, duyarlı arama ağı reklamları e, en çok tercih edilen reklam, metin reklamlardan e, başında geliyor. Eskiden e, bunlar e, şey e, üç tane, dört tane başlık, e, reklam başlığı girip iki tane e, açıklama girdiğimiz çok basit reklamlardı. Ama artık e, duyarlı arama reklamlarına geçince on beş tane başlık, e, dört tane açıklama e, ve e, reklamlarının performansını ölçen bir tool geldi. Onu birazdan e, ekran görüntüleriyle göreceğiz. E, akıllı arama reklamları, e, siz eğer Google'da e, Google Ads'e yeni başladıysanız, ilk defa hesap açtıysanız direkt olarak bunun wizard'ı karşınıza çıkıyor. Yani e, uzman modu değil de bu yeni başlayanlar için bir mod. E, sadece burada sizin için önemli olan e, anahtar kelimeleri giriyorsunuz. Hatta bunları bile size Google e, öneriyor. Siz oraya web sitenizi giriyorsunuz. Google bu web sitesini tarıyor. E, oradaki anahtar kelimeleri yakalamaya çalışıyor. E, reklamlarınızı kendisi oluşturmaya çalışıyor. Sizden yine de üç tane, dört tane bir başlık istiyor. E, açıklama yapmanızı istiyor. E, geri kalan her şeyi neredeyse Google kendisi e, ayarlıyor. Kendi, sizin web sitenize göre. E, ben bu reklamlara çok güvenmiyorum. E, biz genellikle uzman moduna geçip hemen orada duyarlı arama reklamlarımızı ve e, yine görüntülü yeniden pazarlama ya da e, duyarlı görüntü reklamlarımızı e, hemen e, oluşturuyoruz ve optimize ediyoruz. E, dinamik arama reklamları yine bu e, akıllı arama reklamlarına benzer şekilde e, duyarlı arama reklamı oluşturdunuz. Bir tane de dinamik arama reklamı oluşturmanız e, Google tarafından öğren, e, öneriliyor. E, Google hesap uzmanlarımız var arkadaşlar. E, bunlar periyodik olarak sizi e, bu arkadaşlarımız arıyorlar. E, şu anda da e, bizim çok kıymetli bir e, hesap uzmanımız bizi dinliyor e, diye düşünüyorum. Davet etmiştim kendisini. E, çok selamlar buradan. E, dolayısıyla bu dinamik arama reklamları da Google'ın e, yine sizin web sitenize göre bir algoritmayla ürün ve hizmetlerinizi yine bir tarıyor. E, bunlara e, özel e, dinamik reklamlar oluşturuyor. Yani sizin arama e, anahtar kelimeleri yazıyorsunuz ya, bir arama yapıyorsunuz ya mesela Google'da. Sizin ürünlerinizle alakalı yapılan aramalarda e, sizin reklam başlıklarınıza falan göre değil de daha çok e, müşterinin e, ilgi duyabileceği kendisine göre reklamlar çıkartıyor. Reklamlar hemen anında ona göre oluşturuyor. E, duyarlı arama reklamlarının yanında bir tane dinamik arama reklamı olması iyidir. E, yalnızca telefon e, araması üreten reklamlar var. Şu e, bana göre sağ tarafta gördüğünüz e, o telefon numarasının çıktığı, direkt arayabileceğiniz e, mobil telefonlar için daha e, özel bir reklam bu. E, ona e, onu yapabilirsiniz. E, bunlar telefonda herhangi bir Google'da arama yaptığınızda en üstte çıkan reklamlar. E, etkili bir reklam çalışması. Hemen böyle e, bir hizmet ya da ürün arayan kişinin direkt karşısına direkt kolaylıkla aranabilir bir reklam olarak çıkıyor. Ee, onun dışında alışveriş reklamları var. Ona ikinci slaytta geçeceğiz. Ee, onlar da e, Google'a yine e, iPhone on dört Pro Max yazdınız. Örnek veriyorum. Ben onu e, örnek vererek şimdi ekran görüntüsü almıştım az önce. E, alışveriş kısmına tıkladığınızda Google'un e, search'ünün hemen altında e, haritalar, görseller, e, haberler ve e, alışveriş diye bir tab vardı. O taba tıkladığınızda çıkan reklamlar bunlar. Ona da geleceğiz. E, resim ve video reklamlar. E, bunlar da görseller kısmına tıkladığınızda çıkan reklamlar. E, video kısmına tıkladığınızda çıkan reklamlar. E, o reklamlara da geleceğiz. E, özellikle YouTube e, reklamlarına e, çok önem veriyoruz. E, biliyorsunuz YouTube'da Google'ın. E, dolayısıyla Google Ads üzerinden YouTube'a da e, reklam verilebiliyor.
E, onlara da geleceğiz. E, yerel reklamlar dediğimiz şu altta gördüğünüz e, görseldeki reklamlar. Yine onlar da en üstte çıkıyorlar. E, herhangi bir e, ürün ya da hizmet arattırdığınızda karşınıza en üstte çıkan reklamlar da yerel reklam olarak çıkıyorlar. Otel reklamları çok e, kompleks e, reklamlar, e, çok faydalı oteller için olan reklamlar. Onlara da e, ilerleyen slaytlarda geleceğiz. Detaylı üzerinde duracağız. E, bu şeyde ekran görüntüsünde gördüğünüz e, bir duyarlı arama reklamı arkadaşlar. Biliyorsunuz en üstte dört tane reklam çıkıyor. E, dördüncü reklamdan sonra çıkan o kırmızı işaretli e, highlight edilmiş e, reklam organik reklam. Onun üzerinde çıkan ilk dört reklam da e, duyarlı arama reklamı. Metin reklamlar, şey akıllı metin reklamlar da burada çıkıyor. Dinamik arama reklamları da yine aynı şekilde burada çıkıyor. Evet, e, alışveriş reklam türleri de bu şekilde. E, burada shopping'e ya da alışverişe tıkladığınızda herhangi bir şeyi burada search edip e, buraya tıkladığınızda karşınıza çıkan e, hepsi olmasa da aralarında reklamlı olanlar var. E, bu da reklamcılığın güzel bir e, kısmı. Bu arada e, tekrar bunu vurgulamak gerekiyor. Eğer reklama tıklanmazsa e, ziyaretçiler ya da kullanıcılar e, sizden herhangi bir ücret kesilmiyor. Yani Google asla görüntülemek için e, ücret almıyor arkadaşlar. Mutlaka ziyaretçilerin bunlara tıklaması gerekiyor. Dolayısıyla tıklama başı maliyetler oradan oluşuyor. Yani görüntüleme için asla ücret kesilmiyor. Evet, bu da e, otel reklamlarının e, görüntüsü, ekran görüntüsü. Burada da e, kişiler e, reklam kampanyalarını otel e, reklamları diye seçip otelleriyle alakalı çok detaylı bilgileri e, bu reklam